Hardware Plus'tan herkese selamlar. Bugün yanımda Hakan var ve kullanıcı deneyimi olarak bizlere çok güzel bir cihaz getirdi. Kendisi Samsung Galaxy S25 Ultra kullanıyor. Ama tabii ki öncesinde Hakan'a da bir hoş geldin. Hakan hoş geldin. Şimdi ilk başta herkese sorduğumuz gibi birkaç sorumuz var. İşte Hakan kimdir, kaç yaşındadır, ne iş yapıyor, daha önce ne gibi cihazlar kullandı, S25 Ultra'yı ne kadar süredir kullanıyor? Onları ilk başta duyalım. Ondan sonrasında S25 Ultra'dan devam edeceğim ben.
Tamamdır. Tekrar hoş bulduk. Ben Hakan Argun. İzmit'te yaşıyorum. 36 yaşındayım. Yaklaşık 8-9 senedir İzmit tarafında bir fabrikada çalışıyorum.
Hı hı.
Samsung S25 Ultra'yı da yaklaşık 2 aydır falan deneyimliyorum. 2 aydır kullanıyorum.
Güzel.
Şimdilik bir sıkıntı yaşamadım. Güzel tecrübelerim var Samsung'la alakalı.
Süper. Peki öncesinde hangi cihazları kullandın?
Valla ben Ascend P6'dan beri sürekli Huawei kullanan biriydim.
Süper.
Huawei Mate 10'dan en son Pura 70 Pro'ya kadar Huawei kullandım ama gerçekten çok kötü bir deneyim yaşadım Huawei ile alakalı.
Öyle.
Ya
Özellikle Google'dan sonraki zamanda.
aynen, Google'dan sonraki zamanla Amerika beni Huawei'den soğutamamışken Huawei Türkiye sağ olsun Huawei'den soğuttu.
Tamam.
O günden beri de işte Samsung S25 Ultra'ya döndüm. Bütün cihazlarımı da ufak ufak Samsung'a çeviriyorum.
Hı hı.
Samsung'dan devam edeceğim yavaş yavaş.
Yani sen aslında hep Huawei ekosisteminde olan biriydin. Telefonundan saatine, kulaklığına kadar Huawei ekosistemindeydin.
Aynen.
Ama Huawei Türkiye ile alakalı olan bir problem. Kısaca biraz bahsetsene o problemden. Sonrasında yine devam edeyim.
Hemen şöyle açıklayayım. Ya telefonu aldığımdan beri diyaframında bir sıkıntı var.
Hı hı.
Diyaframı 4.0'a kapatıyorum.
Tamam.
Tekrar açarken 1.4'e 2.0'da takılı kalıyor.
Hı.
Ben kamera uygulamasından çıktıktan sonra tekrar 1.4'e geri geliyor.
Hı hı.
Ben dedim bu yazılımsaldır herhalde. Yani şimdilik yollamayayım.
Tamam.
Derken telefon arka kamerası tozlanmaya başladı. O dönem işte bunu aldım. Dedim tozlandı, kameraya zarar vermesin, yollayayım. Ben teknik servise yolladım telefonu. Teknik servis kontrol etti ve bana verdikleri cevapta şey yazıyor. Arka kamera lensinin orada açıklık var. Açıklıktan dolayı arka kapak ücreti verildi.
Hı.
Hemen Huawei'ye mail attım ya böyle böyle o açıklık telefonun kendi tasarımı, kendi fabrikasyon tasarımı, hani nasıl böyle bir şey olur?
Hı hı.
Biz size geri döneceğiz Hakan Bey dediler. Geri aradılar beni. Geri aradıktan sonra söyledikleri şey şuydu. Biz başka cihazlarda karşılaştırma yaptık. Hiçbir cihazda açıklık yok. Sadece sizin cihazınızda açıklık var. Teşekkür ettim, kapattım. Hemen araştırmaya başladım. Bir baktım bütün cihazlarda aynı açıklık var. Farkındayım. Tekrar aradım Huawei'yi. Tekrar geri dönüş yaptılar. Bu sefer de bana şey demeye başladılar. Ya arka kamera lensinin orada ufak bir çiziklik var. O yüzden arka kapağı değiştireceğiz. Ya bu beni gerçekten soğuttu Huawei'den. Bu saatten sonra da yanlarına yanaşır mıyım bilmiyorum. Gerek yok.
Ve çok uzun süreden beri Huawei kullanan biri olarak aslında.
Neredeyse 10 yıldır Huawei'yi kullanıyorum düzenli aktif olarak.
10 yıldır. Accent serisinden beri söylüyorsun yani o kadar uzun bir süredir aslında Huawei'din.
<laughs>
Şimdi ondan sonrasında S25 Ultra'ya geçtin. 2 aydır berabersin ve hani Huawei ile de kıyaslama yapabileceğini de burada düşündüğüm için o şekilde sorular sorabilirim ki şu anda da halihazırda ben de Pura 70 Ultra'yı da ikinci telefonum olarak kullanmaya devam ediyorum yani.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hani kamerası beni her noktada tatmin ettiği için Hani elim hep kamerayla bir şey yapacaksam, güzel fotoğraf çekmek istiyorsam hep Huawei'ye gitti. O yüzden böyle Samsung'un da son dönemde özellikle bütün bu Android amiral gemileri arasında kamera tarafında, yani globalde de bu çok konuşuluyor, geride kaldığını söylüyorlar. Şimdi direkt oradan başlayacağım çünkü Huawei'de kamera odaklı bir marka haline geldiği için bunu soruyorum. Sen bu 2 ay boyunca kamerayla yaptığın çekimlerde video, fotoğraf fark etmeksizin nasıl bir deneyim elde ettin? Seni Huawei'den sonra üzen bir noktası oldu mu ya da ya evet bu noktası daha iyi dediğin bir şey oldu mu?
Ya zaten ben de Huawei'yi daha çok kamera odaklı kullanmayı seviyordum.
Hı hı.
Özellikle kamera inovasyonlarından dolayı Huawei'yi tercih ediyordum.
Evet, evet.
Normal son kullanıcı olarak çok büyük bir eksisini görmedim ama detaylarda gerçekten bence eksileri var.
Hı hı.
Kamera sensörünün ufak olduğunu bariz belli ediyor. Düşük ışıklı ortamlarda çektiğim fotoğraflarda. Fotoğraflarda grenler, bozulmalar, kumlanmalar oluyor. Bu bir eksi olarak, amiral gemileri arasında bir eksi olarak yazılabilir.
Hı hı.
Bir de videoda yine düşük ışıkta lensleri değiştirdiğim zaman aşırı bir fark oluşuyor. Hani görüntü bir anda kararıyor, daha fazla grenlenmeye başlıyor.
Hı hı.
Kamera konusunda bir eksi yazabiliriz bence.
Hı hı.
Ama yine günlük kullanımda öyle çok büyük etkilediğini zannetmiyorum. Hatta Good Lock uygulamasından Expert RAW'u kullanarak ND filtre, dijital sanal ND filtreler ekleyip aslında gündüzleri uzun pozlamayla güzel fotoğraf çektiriyor.
Süper, güzel.
O konularda sıkıntı yaşatmadı şimdilik.
Ya zaten hani hem sensörlerin birbirinden büyük, yani irili ufaklı olması, hem f değerlerinin birbirinden farklı olması ve özellikle düşük ışığa geçtiğinde o acayip aradaki uçurum farkları hissettirmesi hani normal ama yani bu cihazda, böyle bir ultra cihazda olmaması gereken şeylerden bir tanesi. Ben de ona katılıyorum ama Samsung'un artık yani S26 serisinde mi yapacak, başka bir modelde mi yapacak? Kameradaki sensörlerini bir geliştirmesi lazım. Bir Çinli amiral gemi markasının kalitesine eriştirmesi lazım ki kocaman bir marka çünkü Samsung ve yani şu an piyasaya baktığımızda birçok telefonda da Samsung'un sensörünü görüyoruz yani burada Vivo'sundan da tut Oppo'suna kadar en baba dediğimiz sensörleri zaten Samsung veriyor ama bunu kendisi kullanmıyor. Bu da hani oksimoron bir durum aslında. O yüzden ona Samsung'un bir çare bulması gerekiyor. Peki Huawei Pura 70 Ultra ele aldığında yani biraz böyle evet yine büyük bir cihaz ama daha naif hissettiriyordu gerçekten.
Hı hı.
Hissettiriyor. Şimdi S25 Ultra bir kaba telefon. Yani böyle tuğla tasarım var.
Takoz gibi.
Takoz. Aynen öyle. Takoz bir tasarım var. Çünkü dört tarafından köşeli bir telefon. Tamamen düz. Ekran düz. Arka taraf düz. Sen eline aldığında ya dedim mi bu telefon ağır, böyle nasıl diyeyim, hani kendi ağırlığını hissettiren ve cebe koyduğunda ben buradayım dedirten bir telefon olduğunu düşünüyor musun?
Ya onu çok fazla hissetmedim. Hatta şu ekranın bu şekilde köşeli olması, PUBG falan arkadaşlar düzenli oynuyoruz, düzenli atıyoruz. Oyunlarda dört parmak oynarken daha büyük konfor sağlıyor aslında.
Hı hı. Süper.
Hani ekranın bu şekilde olması daha hoşuma gitti. Kalınlık ve ağırlık konusunda çok büyük bir fark hissetmedim. Evet, Pura 70'in kavisli olmasından dolayı tutuşu daha ergonomik ama iki güne zaten elin alışıyor ona.
Hı hı. Evet. Tabii.
Çok büyük, o kadar büyük telefonlar kullandıktan sonra çok büyük bir eksi diyemem ben bunun için.
Okey, yani tasarım tarafında seni böyle zorlayan bir noktası olmadı telefonun, o konuda iyi.
Hiçbir şekilde.
Peki şunu sorayım. Şimdi tasarım tarafında kullanılan malzeme titanyum malzeme. İşte atıyorum arkası standart bir cam falan geliyor. Bir de bu işin kalem tarafı falan da var. İçerisinde kalem tarafı var. Ben kime sorsam kalem kullanımını, ya abi işte kalem var ama yani çok da bir şey yapmıyorum'a getiriyorlar böyle hani. Yani 100 kişiye sorsam galiba 90'ından bu yanıtı alırım. Sen kalemle bir kullanım yapıyor musun? Yani hani kalemle bu işlevi gerçekten ya lazım bu dediğin noktalar oldu mu? Yani böyle hani hayatımıza böyle dokunacak bir nokta olur da S25 Ultra'da o kalem diyebilir miyiz mesela?
Şöyle, son kullanıcıların çoğunun belki şey olmaz ama ben yaptığım işle alakalı sürekli not alıyorum.
Süper.
Sürekli bir numaraları not almam gerekiyor.
%1'i buldum. <laughs>
<laughs> O %1 içinde olabilirim. Ya normalde üzerimde kağıt kalem de oluyor ama iş yerine gittiğimde her an kağıt kalem bulamadığın zaman hemen bir not alacağım zaman oradan not alıyorum ve aşırı pratik.
Hemen çat.
Ya şey de diyebilirler, hemen not defterini aç, elinle not al gibi değil.
Tabii not tık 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 diye.
Hemen çıkartıyorsun. Kapalı ekranda hızlıca notunu alıp yoluna devam edebiliyorsun. O konuda aslında iyi.
Harika.
Bluetooth özelliklerini kalemden çıkarmışlar.
Heh, evet onu soracaktım.
Onları hiç kullanmazdım yani.
Daha önce evet.
Daha önce bir S23 Ultra da kısa bir dönem kullandım. Orada da kullanmamıştım.
Hı hı.
Benim ihtiyacım değildi. Ben bir eksikliğini görmedim yani onun.
Yani bir atıyorum deklanşör tuşu olarak falan kullanabiliyorsun. Tripoda koydun mesela, geçtim bir manzara. İşte tık diye kalemden fotoğraf çektim falan filan. Çok ekstrem durumlar yani aslında ama sonuç olarak Samsung bunu çıkarttı mı çıkarttı.
Ha.
Ne için çıkarttı? Hani böyle elle tutulur bir gerekçe de yok açıkçası.
Hı hı.
O yüzden çok da ben de hani kalem kullanımını nasıl diyeyim tasvip etmiyorum ama kullanan kişilerin de benim gerçekten işime yaradı dediği noktada işte bu nokta oluyor. Şimdi asıl senin fark yarattığı nokta, şimdi PUBG'den girdi oyun kısmında, yani performanstan bahsedeyim. Çünkü Huawei telefon kullandıktan sonra performans tarafında çok büyük bir sıçrama yaşamış olman lazım. Çünkü hani evet Huawei'nin ne kadar yazılım ve donanım uyumunu çok iyi yapan markalardan bir tanesi olsa da performans, hani saf performans verme konusunda evet diğer markalardan geride kalıyor. Bunu kabul etmek gerekiyor. Sen Snapdragon 8 Elite'i kullandığında S25 Ultra ile beraber ne yaşadın? Yani PUBG'de bu ısınmalar, bataryadaki bir düşüşün oldu mu? Daha doğrusu işte bataryanın daha hızlı düştüğünü ya da Snapdragon 8 Elite kullandığında o sıcaklık vesaire seni böyle yorduğu bir noktalar oldu mu performans noktasında?
Ya bu telefonda bir gram takılma, bir gram yorulma hissetmemiştim ama belki de az önce söylediğim gibi Huawei'nin yazılımından kaynaklanan, ne kadar işlemcisi bir tık geriden gelse de ben Huawei'de de hissetmedim onu hiçbir zaman.
Hı hı.
PUBG oynarken de akıcı da 60 FPS'i gayet güzel bir şekilde veriyordu.
Okey, doğru.
Hiçbir şekilde ısınmıyordu. Bunda da aynısı, hatta 90 FPS de veriyor herhalde ama
Hı hı. 120 de veriyor olması lazım yani.
60 üstü verdikten sonra benim için okey. Yani ama ısınma yaşamadım, donma yaşamadım, kasma yaşamadım. Batarya konusuna gelirsek oyundan bağımsız, Samsung'larda ben hep şunu gördüm.
Hı hı.
%100'den %90'a aşırı hızlı iniyor.
Hı hı.
O %10'u çok çabuk harcıyor ama %90'dan %0'a yavaş yavaş aheste aheste geliyor. Batarya ile ilgili bugüne kadar bir sıkıntı şimdilik yaşamadım bu telefonda da.
Güzel. Yani bir de şöyle bir nokta var. Şimdi 5000 miliamper barajını hani aşalı çok oldu. Hani diğer telefonlarda da çok oldu. Hep Samsung eleştirdik. Ya hala işte silikon karbon batarya kullanmıyorsun. İşte senin rakiplerin 6000 6500'lerde takılıyor. Sen 5000'lerde takılıyorsun. İşte hızlı şarj konusunda bir gelişme yapmıyorsun. Maksimum 45 watt destekliyor. 45 watt da önceki 25 watt'la arasında bir fark yok falan diyen de oldu ki ben de test ettiğimde ya evet hani 5-10 dakika falan filan kendi kendime hep böyle söyledim ama iki kat fark olması gerekiyor bu hız konusunda. Sen Huawei gibi şarj konusunda usta bir markadan geçtikten sonra ne yaşadın bu şarj etme ve aslında batarya kullanımı konusunda?
Valla beni en çok yoran yer hızlı şarj dolumu oldu. Gerçekten öyle oldu. Huawei'yi en son elime aldığımda, kullandığımda eve gittim, %1 şarjım vardı.
Hı hı.
10 dakika şarja taktım, %70 oldu. Zaten evden çıkacaktım. 20-25 dakikaya da fullüyor. Sıkıntı yaşamadım. Şu cihazı eve gidip %50'deyken şarja takıyorum. 45 dakika gösteriyor %50'den %100'e olması.
%100'e.
Bazen uzun PUBG oyunlarından sonra bir 15-20 dakika ara verelim, şarja takalım dediğimizde çok doldurduğunu görmüyorum yani.
<laughs> Yarım şarja tekrar oyuna giriyorsun böyle, evet.
<laughs> O yüksek hızı orada aradığım çok fazla oldu. Gerçekten eleştireceğim konu o yüksek hız konusunda Apple'ın yolundan gitmeleri sıkıntı.
Değil mi? Ya hem kutudan şarj aletini çıkarmaları hani Apple'ın yolundan gittiğinde dediğimizde vesaire gerçekten de öyle oldu. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Telefonu kullandığımızda evet herkes kendine özel telefon kullanıyor. Ona göre bir optimizasyonu, kişiselleştirmesini falan yapıyor. Sen Huawei'nin işte EMUI'nden geçtikten sonra One UI'ya. One UI'nin kendi arayüzünün kalitesini beğendin mi? Yani o özelleştirmeyi, kişiselleştirmesi senin hoşuna gitti mi?
Şöyle söyleyeyim. Huawei aşırı stabildi ama hiçbir oyuncak vermiyordu. Samsung'un çok fazla oyuncağı var.
Var. Özellikle Good Lock'la beraber.
Yani Good Lock üzerinden gelen bildirimleri, ana ekrandaki temayı, bir Always On Display ekranındaki temayı, her şeyi değiştiriyorsun. Ben de hepsini sonuna kadar kurcalayan bir adamım. Her şeyi özelleştirdim ve bu bana aşırı keyif verdi.
Değil mi?
Sürekli bakıyorum, oradan bir ayar değiştiriyorum. Yeni bir ayar yapıyorum. Dediğim gibi Expert RAW'ı da fotoğraf çekerken oradan indirdim.
Hı hı.
Bayağı sağlam bir özgürlük veriyor ve eski TouchWiz'e göre çok fark olduğunu 2 aylık deneyimden sonra fark ettim.
Bambaşka, bambaşka evet. Ben de S3 zamanında kullandığımda S3'ü yani ilk, hatta Türkiye'deki ilk alanlardan biri falandım yanlış hatırlamıyorsam. Böyle ya işte ilk yüzdesiniz falan gibi bir şey olmuştu zamanında.
Hı hı.
S3'teki TouchWiz'i kullandığımda dedim ki aman Allah'ım sıfır bir telefon bu. Hani anında şey yaptım 2-3 ay sonrasında ya dayanamadım. Dedim ki ben bunun ROM'unu değiştireceğim. Daha garantili bir telefonun ROM'unu değiştirmeye kalkıp gidip Fransa ROM'u falan atmıştım. Ama ne zaman TouchWiz'den One UI'ye geçişi oldu? Yani biz bunu şeyde de bekliyorduk işte. Xiaomi'deki HyperOS'e, MIUI'dan HyperOS'e geçişte de bekliyorduk.
Hı hı. Orada yaşanmadı ama.
O olmadı, gerçekten olmadı ama Samsung bunu yaptı.
Hı hı.
TouchWiz'den sonra One UI'ye geçince gerçekten tamamen rafine, tamamen kişiselleştirebilir, özelleştirebilir ve bu özelleştirmeleri yaparken de bug olmayan, sorun olmayan bir arayüz olarak karşımıza çıktı. Senin de zaten Good Lock'la beraber hani İncine cincine kadar değiştirebileceğim bir hale geliyor Samsung telefonları. Eğer kullanmayan varsa Good Lock'u ve Samsung kullanıyorsunuz, bence kesinlikle kurcalamanız gerekiyor. Siz de birçok fazla şey bulacaksınız. Yani kendinize özel bir şey bulacaksınız. Şimdi bahsetmediğim bir nokta şu var aslında. Ekran tarafı. Ekran tarafında Samsung her zaman kendi panellerini kullanıyor. Her zaman en kaliteli, hani zaten amiral gemisi bir telefonda da en kaliteli paneli kullanmaya çalışıyor ki gerçekten de öyle Samsung tarafında. Samsung birçok markaya zaten panel veren bir üreticisi. Kendi telefonu dediğim gibi kalitelisini kullanıyor. Sen parlaklığından dışarı çıktın, hadi havalar artık dönmeye başladı, yağmurdu falan, çok fazla güneş altında olmuyoruz ama son 2 haftaya kadar havalar çok çok iyiydi zaten İstanbul'da, hani sizin o taraflarda da öyledir diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Güneş altına çıktığında o 2600 nit maksimum parlaklık, yine diğer telefonlarla kıyasladığımda işte 5000 nitler, 6000 nitler falan böyle. Acaba onlar mı kağıt üstünde kalıyor yoksa gerçekten öyle de Samsung'unki az mı kalıyor 2600 nit kullandığında?
Şöyle söyleyeyim, ben yine kendi tecrübemden yola çıkarak söyleyeceğim. Ben Pura 70 Pro kullanıyordum.
Hı hı.
Onda da 2500 nit vardı ama o bundan daha parlaktı güneş altında.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Bunun da okunmama gibi bir durumuna asla karşılaşmadım ama ikisi de aynı anda elimde oldu.
Hı hı.
İkisine de baktığımda kesinlikle diğeri daha parlak bir ekran sunuyordu bana. Lakin bu ekranın doygunluğu, keskinliği falan böyle gerçekten seni içine alıyor.
Alıyor, evet.
Panel kalitesi konusunda çok iyi.
Hı hı.
Gerçekten memnun etti. Ama parlaklık konusunda bir tık daha yukarıda olsa sanki biraz daha iyi olabilirmiş.
Peki şunu da sorayım. Şimdi PUBG oynuyorum dedin, hani çok ağır bir şekilde oynuyorsunuz arkadaş grubunuzda anladığım kadarıyla.
Hı hı. Aynen.
Ekranın dokunmatik hassasiyeti sana nasıl geldi? Yani mesela şimdi bu telefonu alana kadar oyun odaklı birçok marka ve telefonda bulunuyor. İşte Xiaomi'de de, Poco'da da, ne bileyim Redmi'de de gibi cihazlarda da bulunuyor ve onların ekran hassasiyetleri bana göre, ben incelediğime göre gerçekten Samsung'un aynı segment telefonlarından daha iyi olduğunu farkına vardım.
Hı hı.
Sen işte oyunları oynadığında falan o ekran hassasiyeti, o basma anlık dokunmatik örnekleme dediğimiz olay da burada. Hani Samsung'u çok üst seviyede değil ama standart bir seviyede. Seni böyle yordu mu? Algılamadığı bir nokta oldu mu?
Ya ben daha önce hiçbir oyuncu telefonu kullanmadığım için o kadar yüksek hassasiyette bir telefon kullanmadım.
Hı hı. Hı hı.
Huawei'den geldim. Huawei ne veriyorsa benzerini veriyor o hassasiyet konusunda. Dediğim gibi asıl fark yarattığı şey çözünürlük, renk kalitesi.
Hı hı.
Oralarda fark yaratıyor ama onun dışında ekstra bir sıkıntı yaşamadım.
Okey, süper.
Ekstra bir şey artı da yaşamadım.
Süper. Şimdi iki sorum var. Son olarak onları soracağım. İkisi birbirine bağlantılı sorular zaten.
Hı hı.
Şimdi birincisi cihazın güncel fiyatı 70-75 bin aralığında sanırım şu anda bulunuyor.
Hı hı.
İşte depolamasına göre değişen bir fiyatı bulunuyor. Sen Huawei'den sonra neden Samsung bir telefona yönelmek istedin? Ve hani o fiyat bandında başka bir telefon tercih etmeye hani karar verdin ya da işte Samsung'la şunu alayım gibi bir kıyas yaptın mı mesela?
Ya şundan dolayı karar verdim. Yine Apple kullanan arkadaşlar laf atmak gibi olacak ama güvenli liman. Hani bana Android tarafında bu biraz daha güvenli liman olarak geldiği için.
Hı hı.
Hani Samsung her yerde var. Ne verdiğini ne vermediğini biliyorsun. Eline aldı mı sana vaat ettiklerini yapıyor. Ekstrasını Yapmasa da olur. Zaten ne vaat ettiğini biliyorsun. O yüzden buraya yöneldim. Aslında aklımda Honor'ın modeli de vardı ama Honor, Huawei zaten şeyler, o yüzden pek yanaşmadım oraya.
Evet.
Xiaomi 15 Ultra'ya çok heveslenmiştim ama onlar da o arayüze pek güvenemedim.
Hı hı.
Yazılımlarına pek güvenemediğim için Xiaomi tarafına kaymadım. Güvenli liman olarak Samsung'u seçtim.
Mantıklı. Yani ben de hep Samsung videolarında bunu söylüyorum. Ya da mesela liste videosu oluyor. Liste videosunda işte 5 tane telefon, yani 5 segmentte bir telefon seçeceksek benim o 5 segmentte önerdiğim en az 2 tanesi Samsung oluyor. Niye diyorum ki ya insanlar hani markayı biliyor, güveniyor, işte diyor ki kendi teknik servisi var ülkede. Onun haricinde işte kılıfımı çok rahat buluyorum, ekran koruyucumu çok rahat bulunuyorum. İşte bir problem olsa bir telefonda Samsung'da kendi servisine vermesem bile köşe başındaki telefoncuya gitsem ya işte bak bu şurası bozuldu. Aa evet abi, evet abla bu telefonu biliyoruz falan filan, hani hemen o işe girişebilecek bir marka zaten hani Samsung ülkemizde su götürmez bir gerçek şu an zaten pazar payı olarak da lider marka kendisi Samsung tarafı. O yüzden bence de bu fiyat skalasında mantıklı amiral gemilerinden bir tanesi. Ha değeri biliniyor mu ya da bilinmiyor mu? Kimi noktalarda evet biliniyor işte bu saydığımız noktalarda ama değerini eder noktasında mesela 70-75 bin lira bir telefona para vereceksin ve kamera odaklı bir telefon istiyorsun.
Hı hı.
O zaman S25 Ultra'yı ben önermem. Gerçekten önermem. İşte onun yerine Xiaomi'nin 15 serisine devam etmeni ya da kamera odaklı, gerçekten kamera odaklı ve başka bir şey ilgilenmeyeceğim dersen işte Huawei abi bu karşında, işte Honor karşında falan diye insanlara söylüyorum. Peki şimdi bu kadar fiyatlı bir telefondan sonra 2 aylık bir tecrüben oldu.
Hı hı.
Huawei'yi de bu kadar uzun süre boyunca kullandıktan sonra ekosistem olarak bu arada.
<laughs> Evet.
Şimdi tekrar Samsung ekosistemine yavaş yavaş geçiyorsun işte saatte.
Parça parça ufak ufak geçiyorum.
Saatte şu anda Watch 8 kullanıyorsun.
Evet, Watch 8'e geçtim.
Watch 8. Kulak tarafında değişiklik var mı?
Şu anda FreeBuds Pro 4 var. Onu kullanıyorum ama onu da değiştireceğim.
Süper.
<laughs> Huawei'lerden yavaş yavaş kurtuluyorum.
Tamamen yok ediyorum Huawei ekosistemini.
Aynen öyle. Evde Huawei'nin bir tableti var. Onu da elden çıkartacağım. Büyük ihtimalle onda da Samsung'a geçerim. GT6 Pro almıştım daha çıkalı yeni oldu. Onu da direkt hani dedim gözüm <laughs> görmesin. Bundan sonra işim olmaz.
Evet yani işte bir markaya olan güvenin nasıl böyle alt üst edildiğini, yıkıldığını anlayabiliyoruz. Yani bütün ekosistem bile Huawei iken bir anda senden kaynaklanmayan bir problemden dolayı sana ekstra bir ücret çıkarttıktan sonra abi ben ne yapayım yani? Hani bu iş buraya geliyor, o yüzden de Samsung'dan devam ediyorsun gördüğüm kadarıyla.
Ya çıkarttıkları ücret de çok büyük bir ücret değil. Aslında karşılayabilirim ama tırnak içinde tokatçılık yapıyorlar.
Niye karşılıyorsun ki yani?
Olmayan bir şeyden dolayı sana bir ücret çıkartıyorlar.
Haklısın.
Ben orada gerçekten sinirlerimi bozdular.
Haklısın. Yo, yo, haklısın yani o konuda.
Amerika'nın yapmadığını işte <laughs> Huawei Türkiye yaptı.
Aynen öyle, aynen öyle. Valla eline koluna diline sağlık. Gerçekten güzel bilgiler aldım senden Hakan ve galiba benim S25 Ultra kullanıcı deneyimim ilk oluyor.
Daha önce yapmış olabiliriz belki Ersin abi, tam hatırlamıyorum. Kanalda bakmam lazım ama S25 Ultra'yı da kullanan arkadaşlarım var, abilerim falan da var ve memnun olarak kullanıyorlar. Hatta şöyle bir problem yaşayan o arkadaşım, daha doğrusu abim de oldu. Kamerasında bir problem yaşadı. Umarım sende olmaz. Onda birebir değişim yaptılar. Yani bak mesela Samsung'un o teknik servis konusunda gerçekten çok iyiydi. Kamerayı açtıktan sonra kameranın OIS'inin bozulduğunu fark ediyor. Hiçbir şey yapması bile görüntü titriyor.
Titriyor.
Hani bu şekilde geniş açı kamerasında, gerçi OIS var mıydı geniş açı kamerasında emin değilim ama o görüntü titremesinden dolayı garantiye veriyor, servise veriyor cihazı ve cihazı evet abi bizde sıkıntı var deyip 512'lik cihazını da 1 TB olarak değiştirip de cihazı veriyor. Belki ellerinde 512 yoktu bilmiyorum ama sonuç olarak problem var mı? Var. Çözüm var mı? Kamerada çözüm şu an için yok. O zaman cihaz değişimi yapıyoruz sizlere. Buyurun efendim cihazınız deyip de işin içinden çıkmış oldular.
Büyük markada böyle olunuyor zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Güzel oldu. Peki sizler neler düşünüyorsunuz Hakan'ın S25 Ultra kullanıcı deneyimi hakkında? Ben gayet dediğim gibi keyifli bilgiler aldım. Teşekkür ederim sana da tekrardan da.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Sizler de S25 Ultra kullanıyorsanız işte ne kadardır kullanıyorsunuz? Yaşadığınız bir problem var mı? Memnun olduğunuz ya da olmadığınız noktalar neler? Onları da yorumlara bekliyoruz. Sizler de Hakan gibi gelip burada kendi deneyimlerinizi aktarmak istiyorsanız da hwp.com.tr/ sizin görüşünüzdeki formu dolduruyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Beraber sohbet ediyoruz. Cihaz hakkında konuşuyoruz ve takipçileri de sizleri de bilgilendirmiş oluyoruz. O zaman bir başka kullanıcı deneyimde diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.